Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin'in incelemesini ve analizini yapacağız. Shiba Coin hakkında bazı haberler var ve Shiba Coin'in yakımı hakkında konuşacağız. Bu arada arkadaşlar kanalımda kripto paralarla ilgili inceleme analiz video paylaşıyorum. Kanalıma abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Shiba Coin'de ilk öncelikle bir haberimizi okuyalım. Ya bildiğiniz üzere Shiba Coin ilk yüz ilk yüz kripto para birimi arasında yer alıyor şu anda. Bakarsak mesela biz on dokuzuncu on sekizinci sıralara gelmiştik. Şöyle Shiba Swap olduğu zamanlar, Binance sistemesi olduğu zamanlar. Ama şu an elli altıncı sıraya kadar düştük ama yine de ilk yüzdeyiz. Yani on bir bin sekiz yüz altmış dokuz kripto arasında. İlk yüzde olmak çok iyi bir şey. E, şu an bir düşüş seyri var arkadaşlar. Coinbase'de listelendi bildiğiniz üzere. Ve şu an o seviyelerden, yani sekiz yüzlü seviyelerden düştük. Sonra bildiğiniz üzere arkadaşlar şu Mayıs ayında falan Shiba Coin A T H seviyelerini yapmıştı. A-, yani Shiba Coin çok değer kazanmıştı. Zaten şurada da görürsek, e, en yüksek seviyesi olan, bakın tüm zamanların en yükseği on Mayıs iki bin yirmi birde, yani dört ay önce, e, bu seviyeye çıkmışız. üç bin sekiz yüz seksen sekiz. Yani arkadaşlar bu tam nere oluyor biliyor musunuz? Şu an altı yüz elli bir bölgesindeyiz ya. Bu da üç bin sekiz yüz seksen bölgesi. Ya orada bir yüzde seksen üç yük-, düşmüşüz. Yani en çok zarar ge-, eden kişinin yüzde seksen üç zararı var şu anda. Yani oralara kadar çıktık. Mesela o zamanlar ne olmuştu arkadaşlar? Bildiğiniz üzere, e, bu yükselmenin etkilerinden biri, e, Ethereum'un yükselmesi ve, e, balinaların hacimli olarak almasıydı. Mesela şöyle haftalık duruma bakacak olursak, bakın A T H yaptığımız bölge yani dört bin dört yüz dolar Mayıs ayındaydı o da. Bakın hatta on Mayıs, şu aşağıdan bakarsanız on Mayıs Shiba Coin'de bu zamanlar A T H yapmıştı. Ve bunun sebeplerinden biri bakın, e, Ethereum ağına bağlı olmamız. Buradaki Ethereum ağına bağlı olmamız. Yani Ethereum'un her türlü yükselmesi Shiba Coin'in işine gelir. Bir de şunu biliyorum arkadaşlar. Mesela Shiba Coin'in bir projesi yoktu Mayıs ayında. Shiba Swap'ı yoktu. altı Temmuz'da çıkmıştı Shiba Swap. Sonra Shiba Coin'in, e, popülaritesi yoktu Mayıs ayında. Tabi A T H yaptığı zamanlar popülaritesi olmaya başlamıştı. Yani çok bilen yoktu. Ama onlara rağmen yükselmişti. Şu an Coinbase'de listeleniyor. eToro'da listeleniyor falan. Hiçbir türlü yükselmiyor. Ya bu arkadaşlar ne demek oluyor? Listelemeler Shiba Coin'e yaramıyor. Onu gösteriyor. E bir de şunu okuyalım arkadaşlar. Mesela biz Ağustos iki bin yirmide yedi dolarla bir milyon üzerinde Shiba Coin alabilirken şu an yüz kırk altı bin jeton alabiliyoruz sadece Shiba Coin için. Yani şu an arkadaşlar geçen sene iki bin yirmi bir, iki bin yirmide pardon, o zaman yatırım yapan Shiba Coin'e çok milyoner olmuştu şu anda. Yani yedi dolar bile yatırım yapan kişi şu an milyonerdi arkadaşlar. Yani bir senede milyoner olabiliyorsunuz.
Tabii ki kimler oldu? Çok az kişi olmuştur. Yani çoğu kişi bilmediği için. Ya sen ben olamadık arkadaşlar yani. Şimdi arkadaşlar Shiba Coin için bize ne lazım derseniz Shiba Coin'de yakımlar gerekiyor. Zaten yakımlarda olmaya devam ediyor. Bu videoyu da yakımlar için çekiyorum. Bakın Shiba Coin'in şu Etherscan sitesinde yakımlar hakkında e, bir aktarmalar söz konusu. Bakın bir gün dokuz saat önce bir aktarım olmuş. altı milyon yüz on bir bin tane Shiba Coin ölü cüzdana aktarılmış. Bakın şurada dead yazıyor, ölü cüzdana. Ölü cüzdan adresine yollanmış. Ya bu coinler e, satılmamak üzere bu cüzdanlara yollanıyor ve arz yakımı olmuş oluyor. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar, arz yakımlarını e, çoğu kişi biliyordur. Yani bu videoyu izleyen çoğu kişiler ne anlamına geldiği biliyordur ama yeni arkadaşlarımız varsa onları da anlatayım. Şimdi arz talep dengesi vardır. E, bir ürün satacaksanız ürünün değer kazanması için ya oraya bir para akışı olması lazım ya da arzından azalması lazım. Yani üç tanesi ikiye inerse ürününüz değer kazanır bir talep varsa eğer. Ya da e, bir e, çoğunluk talep ediyorsa, yani artıyorsa talep, orada da fiyat yükselir. O yüzden bu iyi bir haber arkadaşlar, bu ölü cüzdanları aktarmak. Ama bu aktarılan miktarlar Shiba Coin'in arzı üç yüz doksan dört trilyon civarında olduğu için yani devede kulak bile kalmıyor. Devede kulaktan daha küçük kalıyor arkadaşlar bu arz yakımları. Ya bunlar bize ne sağlar biliyor musunuz arkadaşlar? Yani Vitalik yarısını yakmıştı ya. E, o, o mesela çok iyi bir e, değer kazandırmıştı Vitalik'in yaktığında. Bu kısa, yani küçük değerler a, yakılması. Orada konuşamadım, kusura bakmayın. O burada da yakılması uzun vadede işimize yarar. Yani kısa vadede hiçbir işimize yarar, yaramaz. Burada mesela küçük miktarlardan ziyade büyük bir miktar yakılmış. Bakın burada ölü cüzdana aktarılmış. Ee, bazen büyük miktarlarda aktıkları olmuş arkadaşlar ölü cüzdanlar. Shiba coinler böylelikle yanmaya devam ediyor. Bir de şu soruyu sormak istiyorum arkadaşlar. Şu Coinbase'de e, bazılar Shiba coin satın almış ve bir sıkıntı yaşamışlar. Yani cüzdanlarına Shiba coin gelmemiş ya da yüksekten fiyatı vermişler Coinbase'den. Böyle bir sıkıntısı olan oldu mu arkadaşlar? Onları da yorumlarda bir söylerseniz sevinirim. Merak ediyorum. Yani böyle çok fazla duyum aldım. Coinbase'den çoğu kişi şikayetti şu zamanlarda. Bir de arkadaşlar bizim Shiba Coin için e, Bitcoin'in yükselmesi gerekiyor. Yani Bitcoin'in A T H yapacağı zamanlar e, yeni yatırımcılar gelecek ve Ethereum'un da A T H yaptığı zamanlarda Shiba Coin'e paralar aktarılabilir. Yani çünkü Ethereum yükseldikçe en çok Shiba Coin'e para aktarıldığını gördüm bir formdan. Onun, hak-, onun hakkında da bir videom var, yakın zamanda çekmiştim. Onu da kanalımda bulabilirsiniz.
Mesela arkadaşlar şu an Total ikiye bakarsanız bura altcoin market cap'i. Burada total, yani Bitcoin'in ve altcoin'in toplamı demek oluyor. Şu an Bitcoin'de daha fazla bir para akışı olmuş. Yani bugün Bitcoin'in yükseliş günü olmuş zaten. yüzde ikiye yakın bir yükseliş olmuş. Yani çok bir yükseliş değil ama. Ya şimdi arkadaşlar Bitcoin yükseldikten sonra dominansın da artması gerekiyor. Ve dominans düşmeye başladığı anda altcoin'e para akışı olacak. Zaten Bitcoin dominans da çok düşük seviyelerde gördüğünüz üzere. Çünkü e, en son bakın şurada kırka inmiştik on sekiz Mayıs tarihinde. O da Ethereum'un Ethereum'a para aktığı zamanlar. Şuraya bakarsanız arkadaşlar otuz beş seviyelerini en son iki bin on yedide gördük. Burada da efsane bir altcoin rallisi gelmişti. Yani coinler otuz kırk katına çıkmıştı. Hatta e, hangi coin'di tam hatırlamıyorum ama e, Ethereum bayağı bir yükselmişti o zamanlar. Bakın bin dört yüz kırk iki dolara kadar çıkmıştı. Ama şunu şöyle düşünün arkadaşlar. Şu haftalık grafik, yani bir ayda falan dört yüz dolardan dört katına çıkmış. Yani arkadaşlar şöyle alırsak yüzde iki yüz kırk beş gibi bir şey. Ya bu şey demek arkadaşlar, Ethereum şu an üç bin üç yüz dolar, yedi bine sekiz bine falan çıkması demek gibi bir şey. O zamanlar ne olmuştu arkadaşlar? Ethereum yükselirken Bitcoin'den para çıkıyordu Ethereum'a aktığı için. E, böyle bir yükseliş olmuştu. E, Shiba Coin'de de böyle olacak arkadaşlar. Yani tüm umuttan kesildiği anda para akmaya başlayacak ve Shiba Coin'de inşallah A T H bölgeleri görmeye başlarız, e, uzun vadede. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.